Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Kulisleri hareketlendiren iddia, Yeniden Refah Partisi, Cumhur İttifakı'na katılabilir. AK Parti, Cumhur İttifakı'na katılması için Yeniden Refah Partisi ile görüşüyor. TGRT Ankara Haber Müdürü Ahmet Sözcan duyurduğu kulis bilgisiyle ilgili, el sıkıştılar demiyorum ancak bir temas var. Görüşmeler devam ediyor, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin görüşmesinin ardından seçimlerin erkene alınabileceği konuşuluyor. Genel seçimin 14 Mayıs'ta yapılacağı ifade ediliyor. Seçim yaklaşırken ittifakların görüşmeleri de devam ediyor. TGRT Haber Ankara Haber Müdürü Ahmet Sözcan'ın aktardığı bilgiye göre, Cumhur İttifakı'nın genişlemesi gündemde. Sözcan, AK Parti kurmaylarının yeniden Refah Partisi yetkilileriyle görüştüğünü söyledi, el sıkıştılar demiyorum ancak bir temas var. Görüşmeler devam ediyor. Bir anlaşma olursa yeniden Refah Partisi, Cumhur İttifakı'na katılacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.